Selamlar. Bu videoda sıradan bir powerbank ile elektrikli bisiklet şarj olur mu konusunu konuşacağız. Lafı geveleme, teknik detaylarla bizi uğraştırma diyenler için cevabı baştan söyleyeyim. Hayır, sıradan bir powerbank ile elektrikli bisiklet bataryası şarj edilemez. Peki neden? Çok basit şekilde anlatmaya çalışalım. Burada kafayı karıştıran şey gerilimle akım, yani voltaj ile amper kavramları. Powerbank'lerin üzerinde büyük bir şekilde kapasitesi amper olarak yazarken voltajı pek görünmez. Çünkü biz şarj için USB portu kullanırız ve USB portlar standart olarak 5 volt çıkış verirler. Nasıl ki evlerimizdeki prizler 220 volttur, USB'ler de 5 volttur. Ve şarj için kullanılan USB portlar genelde 1 ampere kadar anlık akım verir. Yeni nesil hızlı şarjlar ise 2 amper civarı anlık akım vermektedir. Gerilim ve akımın kavram olarak farklılığı konusuna birazdan bir daha değineceğiz. O zaman şunu öğrendik. 10.000 mAh olarak satılan bir powerbank 5 volt gerilimle 1 amper anlık akım vermektedir. Kapasitesi ise 10 amperdir. Peki gücünü hesaplarsak P eşittir V çarpı I, o da eşittir 5 volt çarpı 10 amper, o da eşittir 50 watt. Bu arada etiketinde öyle yazar ama çoğu Çin üretimi olan ucuz powerbankler yarısı kadar bile kapasiteye sahip değildir. Peki bir de elektrikli bisiklet pilimize bakalım. 36 volt ve 8.8 amper olduğunu etiketinde görüyoruz. Ufacık powerbank 10 amper iken koskoca batarya nasıl 8.8 amper olur diye düşünüyorsunuz tabi. İşte olay burada. Birisi 5 volt gerilime sahipken diğeri 36 volt. Bisiklet bataryamızın gücünü hesaplarsak P eşittir V çarpı I, o da eşittir 36 volt çarpı 8.8 amper, o da eşittir 317 watt. Powerbank'imiz 50 watt güce sahipti. Yani bataryamızın yaklaşık 7'de 1'i. Böyle kıyaslayınca tabii daha uygun görünüyor. Bu bilgilerden sonra akla şu soru gelir. Tamam, powerbank ile bataryanın 7'de 1'ini şarj edelim o zaman. Meşhur bir benzetme vardır gerilim, akım ve direnci anlatmak için. Boruda sıkışan adam çizimi. Bizim durumu bununla anlamak zor. O yüzden voltaj farkını şöyle basit bir örnekle anlatmaya çalışacağım. Sizin bisiklet bataryanız bir fil olsun ve haliyle suyu da kovayla veriyorsunuz file. Powerbank ise file bardakla su içirmek gibidir. Fil bardakla su içmez, kovayla içer. Dolayısıyla alıcı tarafın beklediği gerilime uymak mecburidir. Toplam güç ise depodaki suyunuzdur. Ne kadar suyunuz varsa filinize o kadar su verebilirsiniz. Mevzuyu biraz daha zorlayalım. Ben bardakla kovayı doldursam ve file içirsem, bunu iki türlü yapabiliriz. Ya 7 tane bardağınız olacak ve aynı anda dolduracağız kovayı. Buna eliyoruz zira 7 tane powerbank'imiz yok, bir tane var. O zaman tek tek dolduracağız kovayı ve fil su içmek için bekleyecek.
Bunu da 5 volttan 40 volta yükselten bir voltaj yükseltici ile yapabiliriz. Ancak hem maliyetli hem de gerek zaman açısından gerekse de enerji kayıpları açısından verimi düşük olacaktır. Başta olmaz demiştik ama şimdi olur diyoruz. Evet, teorik olarak mümkünse de oldukça zorlama bir çözüm olur. Özetleyecek olursak powerbank'ler 5 volt çıkış verdikleri için 42 volt girişle şarj olan elektrikli bisiklet bataryalarını şarj edemezler. Tersi mi? Evet, bazı elektrikli bisikletlerin USB çıkışları vardır ve buradan powerbanklerinizi, telefonlarınızı şarj edebilirsiniz. Yine gerilim farkı vardır tabii ama elektronik olarak bunu yapması daha kolaydır. Filin su içtiği kovadan bir kedinin su içmesi gibi düşünün. Sorularınız olursa yorumlara yazarsanız oradan devam ederiz. Hoşça kalın.